Senin bununla konuşacak ne konun olabilir Halide? Hadi çıkalım.
Sen kimi kimden koruyorsun lan?
Halide'yi senden koruyorum.
Beni buraya Halide çağırdı. Seni kim çağırdı? Hadi git başka yerde artistlik yap. İşine bak taksici. İşine bak taksici. Bak sana işine bak dediğimde en son olanları unutmadın değil mi?
Ali Rıza. Ali Rıza sakin ol lütfen, olay çıkarmasına izin verme lütfen. Lütfen. Lütfen.
Ben unutmadım. Sana da unutturmayacağım. Yaptığının bedelini her gün ödetmeden, sana bu dünyada cehennemi yaşatmadan canını almayacağım senin. Bana yalvaracaksın beni öldür diye. Yalvaracaksın.
Yalvaracak mıyım? Hem de öldür diye. Sen hayatında kaç defa insan öldürdün lan? He? Nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Ha? Biliyor musun da konuşuyorsun böyle üst perdeden geniş geniş?
Ben senin gibi eli kanlı katil değilim. İnsanı öldürmem. Ama sen insan olmadığın için sorun yok.
Ali Rıza. Lütfen sakin ol.
Olmasın Halide. Sakin olmasın bakayım ne olacak?
Ne yapacaksın avukat hanım? Vuracak mısın beni? Biz Murat'ı almaya geldik. Aile meselesi bu. Sen daha fazla karışma.
Bakın, beni yanlış bir şey yapmak zorunda bırakmayın.
Hiçbir şey yapmaya mecbur değilsin. Bırak bizi gidelim.
Ee, Haşmet amca, senin de dediğin gibi avukat hanımı fazla meşgul ettik. İsterseniz siz önden çıkın, ben arkanızdan geleceğim. Söz veriyorum.
Hayır. Polis gelene kadar buradan hiç kimse hiçbir yere gitmeyecek.
Avukat hanım, mağdur olmayan suç olmaz. Bak kendi rızasıyla gelmek istiyor. Sal bizi gidelim.
Avukat hanım, nedir problem?
Memur Bey, ofisime izinsiz geldiler. Murat Bey'i kendi rızası hilafında buradan kaçırmaya çalıştılar.
Ee, Memur Bey, bir yanlış anlaşılma var. Ee, avukat hanım bizi yanlış anladı. Haşmet amca bizim eski aile dostumuzdur.
Ne?
Ee, meseleyi büyütmeye gerek yok.
Silahı var amirim.
Hepsi ruhsatlı.
Zorluk çıkarmayın. Emniyette anlatırsınız derdinizi. Buyurun. Al arkadaşım, yürü.
Ya beyefendi, oluyor mu böyle? He? Ağzımızın tadıyla şurada iki lokma yemek yemeye geldik. Maşallah mekanı serseriler bastı. Biraz seçici olun. Yani siz her önünüze geleni alıyor musunuz içeri? Hayır. Herif gelmiş, rahatsız ediyor şimdi. Ne yapacağız? Şimdi kolunu bacağını kırdıracağım, dövdüreceğim. Dışarıda magazinciler vardır, çekecekler, sonra manşet atacaklar. Burak Ersoylu garibanın birini ezdi diye falan filan. Ya alın bunu, alın götürün bunu buradan.
Yeter artık, kendine gel.
Beyefendi, uzatmayalım.
Çek lan elini.
Beyefendi, çıkın dışarı. Beni mecbur etmeyin.
Sakın, sakın.
Abi, abi, abi.
Ali Rıza.
İnsanlar var abi.
Ali Rıza lütfen.
Abi insanlar var. İnsanlar var.
Ali Rıza lütfen sakin ol. Ali Rıza lütfen, lütfen. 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 Lütfen.
Babama sen mi haber verdin Fiko?
Ya.
Efendim baba.
Efendim Oğuz. Babam bir şey yok değil mi?
Ali Rıza, çok kötü şeyler oldu. Haşmet Gürkan ofisimi bastı.
Haşmet Gürkan'ın seninle ne işi var?
İşte Murat Ersoy'u kaçırmaya gelmiş.
Anlamadım. Onun orada ne işi var?
Ya anlatamıyorum ben şu an gerçekten.
İyi misin sen?
Değilim. Ali Rıza sana çok ihtiyacım var. Şimdi bizi emniyete götürüyorlar. Ne olur gel.
Tamam, sakin ol. Geliyorum.
Tamam geliyorum.
Dua et işim çıktı. Seninle sonra görüşeceğiz. Haberin var herhalde değil mi Halide? Gidelim mi?
Ben seninle hiçbir yere gitmem. Bundan sonra da artık babamı rahat bırakın. Ali Rıza.